Yaptığınız işi severek yaparsanız asla çalışmazsınız. Konfüçyüs'ün bir sözüydü. Orada dank etti benim kafamda. Dedim ki yani ben bu yolda gitmeliyim. Yani bana verilen bir yetenek var ve ben ömrümün sonuna kadar bununla mutlu olarak çalışacağım. Başka işlerin adamı değilim diye düşündüm. Resim öğretmenliğine kazandım üniversitede. Ama yani tamam resim yapıyorum ama yani bir şeyler eksikti. Yani en azından benim için öyleydi yani. Sevdiğim birine, işte değer verdiğim birine hediye ediyorum. üç ay beş ay sonra işte resim veya işte evi taşırken kayboldu. Yırtıldı, çocuk yırttı. Verdiğin emeğe üzülüyorsun aslında. Hani yapıyorsun ve değer görmüyor. Dövmede ömrünün sonuna kadar o insan yaptığım eseri taşıyacaktı vücudunda. Ve her zaman beni anımsayacaktı. Bu bana müthiş bir haz veriyor. Bu yüzden bu alana yönelmeye başladım. Ee, üniversitedeyken daha e, dövme falan yapmaya başladım. Ama çok amatördüm tabii ki. Ondan sonra işte okul bittikten sonra İstanbul'a geldim. Farklı farklı e, mücadeleler vererek en sonunda başardım yani.
İyi misin?
İyi. Biraz acıyor ama.
Hı. Dak kültürü Mezopotamya bölgesinde bilinen binlerce yıl, hatta on iki bin yıl öncesine dayandığını söylüyorlar ama daha öncesi de vardır tabii ki. Kız çocuğunun anne sütü olması gerekiyormuş ee, ve isten yapılıyor. O zaman tek tek iğneyle yapmak yerine şu an makinayı kullanıyoruz mesela. Anne sütü ve is mürekkep olmadı, doğal mürekkep olmadığı için anne sütü ve is kullanılıyormuş. Anneannesinin vücudunda bulunan daki fotoğrafını getirip onu kendimiz tekrar sıfırdan restore edip e, onun vücudunu aynı yere dövmesini yapmıştık. İnsanlar bazen üzüntülerini derisine taşımak istiyor, bazen sevinçlerini, bazen cesaret edemediklerini, bazen olmak istediklerini, bazen anılarını, çocukluğunu, annesini, babasını. Bizim yaptığımız tek şey onları doğru şekilde yönlendirmek.